Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle arılığımı göstereyim. Bugün yapmış olduğum işlemlerden bahsedeyim. Şöyle bugün genel bir toparlama yaptık. Birleştirme yaptık. Artık vakit geldi. Çama gideceğiz. Şöyle yavaştan çıkayım. Zayıf arıyla bala gitmeyelim arkadaşlar. Zayıf arı zaten çamda ölür. O yüzden genel bir toparlama yaptık. Arıları birleştirdik. Şöyle bayağı bir kovan çıkardık. Hepsinin arısını silkeledik, birleştirdik. Toparladık. Arıları şöyle beşer altışar çıta yaptık çoğunu. sekiz çıta dokuz çıta arılarımız da var tabii ki işlerinde. Birleştirme yaptığımız arıların peteklerini kullanmadık arkadaşlar. Çünkü varroa sağır almıştı zayıf arılar. Şöyle komple koydum. Şöyle göstereyim. Burada arı e, balını çekiyor. E, dışarıdan besleme gibi oldu. E, petekleri kullanmadık. E, çıkmak üzere kapalı, yani çıkacak gözler var. E, kapalı gözler. Onların içinde muhtemelen varroa var. O yüzden onları diğer kovanlara verip de varroayı onlara bulaştırmadık. Çünkü hiç e, varroa olmayan e, kovanlar var, böyle tablolarına dökülmüyor. Tabii bu arının tımarlamasıyla alakalı. E, kötüleri gitmiş oldu. Ee, en iyileri kalmış oldu arkadaşlar. Güzel bir eleme oldu bu da e, doğal yöntemle. Şimdi arımızın başına geçelim. E, bugün üçüncü doz e, formik asidimizi vereceğiz. Alıştırmalık iki cc verdik. E, hemen ertesi gün beş cc verdik. E, aradan e, dört beş gün geçti. E, bugün de e, on cc vereceğiz. Artık tam e, dozunu vereceğiz. E, diğer dozu da çamda vereceğiz. E, öyle denk geliyor çünkü. Şöyle komple toparladık. Arıları sıkıştırdık. Birleştirdik. Kötülerin analarını öldürdük. Bazı birleştirmeler yaptım. Onu da nasıl yaptığımı söyleyeyim. Şurada bir tane kovanım var. Yan yana iki tane olduğunu düşelim. İkisinin anası da güzel. İkisi de ikişer çıta. İkisini de beğendim. Kıyamadım birbirine. O yüzden silkeledim. Ee, ana arı iki tane oldu kovanda. Ee, birini birini seçip arı beğenecek. Ee, bir de öyle bir uygulama yapayım dedim. Deneyeyim dedim. Ee, iki tane ana arı girmiş oldu kovana. Birleştirmede direkt birleştirdim yan taraftaki arıyla.
E, arı hangisini seçerse seçsin. Bu şekilde birkaç tane kovan birleştirdim. İkişer tane ana arı koydum kovanın içine. E, birini birini seçer. Çünkü daha önce yaptım. E, seçmiş, beğenmiş. Beğenmediğini atmış. E, yani kendim seçmedim. Arıya seçtirdim. Arı daha iyisini biliyor. Biz göz kararı seçiyoruz ama arı e, ana arıyı seçerken hangisinin iyi olduğunu biliyor. Kendi seçiyor. O yüzden e, üç dört tane kovanı o şekilde birledim. Ana arılarını ikisini de iç içe kattım. Bir tane kovanda topladım. Ee, üstüne de bellik koydum. Onu daha sonra çama gittiğimizde bakacağız. Ana arıyı kabullenmiş mi, seçmiş mi, öldürmüşler mi? Onu e, devamında çekip paylaşacağız. Şimdi şöyle hemen tripodumu sabitleyeyim. Hemen arka tarafa geçelim. E, formik e, asitimizi uygulamaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, daha önce küçük bir e, enjektör kullandık. Şimdi e, bu da e, yirmi cc'lik bir enjektör. E, büyükbaş hayvanlarda kullandığım enjektör. Aldım geldim. Bugün e, formik asit vereceğim bunu. E, çekmesi kolay, böyle büyük olduğu için tek elle çekebileceğim. Hemen geçelim karşısına. E, şöyle açısını ayarlayayım geçmeden önce. Arkadaşlar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün birleştirmeler, toparlamalar yaptık. Nasip olursa cumartesi gün Antalya Kaş bölgesine arılarımızı çama indireceğiz. Daha önce gidemedik. Zayıflarda varroa tespit ettik. Varroa mücadelemizi yaptık. O esnada arı kuşları geldi. Arı bir türlü ilerlemedi. Yavruya gidemedi. İki gündür arı kuşu gözükmüyor artık. Muhtemelen gittiler. Tabii çam bölgesinde de şöyle uzaktan katıyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Çam bölgesinde de e, çiçekler açtı. Yeni bir bahar başladı orada da. E, orada da artık e, arı <coughs> polensiz yavrusuz kalmaz. Şimdi uzaktan devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle üzerimize dökmeden birkaç tane arımıza on cc uygulamasını yapalım. E, videomuzu bitirelim. Şöyle uzak mesafeye koyayım. Şöyle yine bardağa kattık. Şöyle hemen on cc çekeceğim. Enjektörümü alayım. Şöyle tek elimle şöyle on cc çektik arkadaşlar. Hemen kovanımızın başına geliyoruz. Şöyle kovanımı Açayım. Hemen on cc'sini verelim arkadaşlar. Ee, tabii şöyle e, taşları da bahsedeyim. Beğendiğim arılara taş koydum. Gene bir eleme yaptım. Beğenmediklerime iki taş koydum. Hiç beğenmediğimi zaten arılıktan kaldırdık. <laughs> Ortaya toparladık. Ee, sürekli eleme yaparsak e, güzel oluyor. En iyi e, arı ırkıyla çalışıyoruz. En dayanıklı, en verimli. E, şimdi şöyle bir, bir tespitte bulundum arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim. Arılığımda iki çeşit arı vardı. Bir tane sarı vardı, bir tane de siyahımsı arı vardı. Beni takip eden arkadaşlar bilir. Ee, siyahımsı arılarda daha çok varroa olduğunu tespit ettim. Tam sarımsı arı zaten e, bölgemizin arısı, e, Muğla arısı. Onlar da şöyle on cc'sini veriyoruz arkadaşlar. Tam dolu dolu kapatıyoruz. E, damlatmamaya çalışalım. Biraz damlattık. Muhtemelen dekendiği arılar ölür. Şimdi tekrardan e, bir kere daha on cc çekelim. Şöyle on cc'mizi çektik. E, bu kovanı da beğenmişim. Şöyle bu tarafından çekeyim bu kovanı da. Bu kovana da e, bir tane taş koymuşum. Tek taş koyduklarımı e, çok beğenmişim. Şöyle e, gözüküyorsa yoğunluğu güzel. E, bu arımda kasnak çalışması yaptım. Şöyle kasnak var. Kasnağı doldurdum mu şerbetliğin altına geçer. Burada dalak atar. Çünkü arımızı koyduk mu hemen gitme şansı olmuyor. E, bir hafta on güne gidiyoruz. Şöyle yavaşça on cc'mizi verdik arkadaşlar. Bu kovanımızı da kapatalım. Şimdi bu formik asiti e, uygun derecede, uygun dozajda vermemiz lazım. Yoksa arımızı yaktırırız, yavruyu yaktırırız, arıyı öldürtürüz. E, çok aşırı vermememiz lazım. E, alıştırmaları verdikten sonra e, bir kovan için on cc, beş çıta da olsa, üç çıta da olsa, e, on çıta da olsa tek kat için e, kullanımı e, normal dozaj alıştırmalıklar geçtikten sonra e, on cc. İki katlı olursa yirmi cc vereceğiz. E, alt kata on veya en üstten e, direkt ikinci kattan e, yirmi cc olarak vereceğiz. İki tane kullanırız. E, bu arımda aynı şekilde. E, bunda da kasnak çalışması yapmışım. Bu da gene güçlü bir kovanımız. Şöyle on cc de buna verdik. E, bunu da kapatalım arkadaşlar.
Buradaki kovanıma iki taş koymuşum. Hem zayıf demişim. Şöyle bir tane de zayıf arı gösterelim. E, şöyle tripod'dan çıkaracağım arkadaşlar telefonu. Zayıf arının e, gücünü göstereceğim burada. E, arımız şöyle üç e, tabii arımız arkadaşlar. E, ama böyle dolu dolu bir arı. Şöyle gözüküyorsa üç çıta arı bu şekilde dolu dolu olması lazım arkadaşlar. İnşallah gözüküyordur. üç çıta arı dolu dolu dalak açacak pozisyonda şurupluğun altına bu şekilde çama götürüyoruz. Yani en zayıf arımız bu. üç çıta en zayıf arı arkadaşlar. Şu an arılığımızda bulunan üç çıtanın altı yok. Zayıf ama dördüncü çıtayı istiyor gibi duruyor ama vermedim. Şöyle şerbetliği kaldırayım. Bu şekilde. Şerbetliğin altına dalak atacak pozisyonda götürüyoruz arkadaşlar. Karşı tarafta da çok güzel yavrusu var. Ee, bu zayıf arıları çamda da e, videolarını çekeceğiz. İnşallah bal, e, güzel bal geliyormuş. Arkadaşlardan haber geldi. E, Cuma günü akşam arımızı e, kamyonetimize yükleyeceğiz. Cumartesi günü sabahleyin saat beşte erkenden gideceğiz. E, bulunduğum bölgede havalar e, serin olduğu için gece arı e, kamyonun üzerinde duracak. Gece yolculuğu yapmayacağım arkadaşlar. İşi tehlikeye almayalım. Ezanla birlikte dinleneceğim, istirahatımı yapacağım. E, beşte uğrayacağız. iki saat, iki buçuk saat yolculuğumuz sürer. E, gün doğmadan e, Kaş bölgesine ineriz. Arılarımızı indiririz. Oradan da gene bir video çekeriz inşallah. E, inşallah güzel bal olur. Şu an gayet güzel bir ayarlama yaptık. E, şurada üst tarafta beslemeler var. E, komple imha ettiğim petekleri koydum, arıma yalattıracağım. E, bir daha sezonda bu petekleri arıma kullanmayacağım. E, direkt temel petekle başlarız. E, yazdan balını aldığım petekler var depomda. E, onları kullanırım. E, sonrasında da onlar biterse kabarmışlar. E, temel petekle devam ederiz inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Bugün e, formik asidini uygulayacağız. E, diğer e, dozu da aşağıda uygulayacağız. Şimdi çekmecelerini tekrar bir temizledim. beş cc bile güzel varova dökmüş. on cc verdim. Çekmecelerini de full temizledim. Tekrardan bir kontrol edeceğiz. Ee, şöyle önlem olarak e, çama gitmeden bakım yaparken e, alta bir tane doğal şerit verdik. Üste de bir tane doğal şerit verdik. İki tane şerit koyduk. Bu şeritler e, hemen hemen on gün arımızı varovadan koruyor.
Bu şekilde bu uygulama yaparak da aşağı o, o şekilde gideceğiz. Şöyle arkadaşlar, tekrardan bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olalım, destek olalım arkadaşlar. Yorum yapalım, beğenelim, paylaşalım. Şöyle manzarayı da gösterelim. Bir dahaki videolar Antalya Kaş bölgesinden gelecek inşallah arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.